Manşet. Gerçek çok net.
Kahramanmaraş'ta araç trafiğinin yoğun olduğu bölgelerden biri olan ve özellikle akşam saatlerinde insanların yürüyüş için tercih ettiği Kuzey Çevre Yolu'nun bazı kısımlarında aydınlatma bulunmaması sürücülere zor anlar yaşatıyor.
Bizim burada çevre yolunda her zaman olaylar olabiliyor. Kaza olsun, bu işte içki içenler, içkini satını bırakanlar buraya geliyor. Biz bunlardan rahatsız oluyoruz. Ve buraya ışıklandırmasını istiyoruz. Ve burada biz korkuyoruz. Burada ailemiz, çocuklarımız yürüyüş yapıyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Her zaman ondan sonra ama e, ve lakin rahatsız olduğumuzu dile getirmek istiyoruz. Bunlardan çok şikayetçiyiz ve bu ışıklandırmayı da bir an önce yapılmasını istiyoruz. Çünkü burası çok tehlikeli, insanlar görmüyor. Adam karşıya geçiyor, geliyor, araba vuruyor. Şimdi yazık insanlara yani. Biz de yaşamak istiyoruz ve bunların giderilmesini istiyoruz ve mağdur olmak istemiyoruz. Şimdi geliyorlar burada işte içiyorlar, affedersin, e, sarhoş oluyorlar, bağırıyorlar, çığırıyorlar. Bunlardan biz rahatsız oluyoruz. Çünkü e, ben buradan inip de ailemle buraya doğru gidemiyorum. Yani yola doğru gidemiyorum. Yani yürüyüş yapamıyorum. Çünkü niye? E, karşıma şimdi bir e, ahlaksız bir içkili insan çıkacak ve başımız belaya girecek. Biz bunların giderilmesini istiyoruz ve bunlara çözüm bulunmasını istiyoruz.
Oturuyorum. Çevre yolu kenarında bulunan Ali Nedel Apartmanı'nda oturuyorum. Ve buradaki çevre yolundaki ışıklandırması bir an önce yapılmasını istiyorum. Ee, burada e, ailelerimiz yürüyüş yapıyor. E, ister istemez millet burada kalabalık ve bunun e, bir an önce giderilmesini istiyorum. Yani ışıklandırma yapılmasını istiyoruz. Ve diğer arkadaşımız önceki belirttiği gibi daha yeni bir kaza oldu. Yaşlı bir amcamız burada affedersin öldü. E, içimiz gitti, yandı. Yani yetkililerden bir an önce buranın ışıklandırmasını istiyoruz. Burada içkici arkadaşlar çok bulunuyor. Affedersiniz yani söylemek de biraz e, şey olacak ama fuhuşa da ne kadar gidiyor yani bu. Bunu bir an önce yetkililerimizden halledilmesini istiyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.